Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
3 kişilik.
Arkadaşlarımızla.
Kanka hayır, bunu oynayamayız.
Bu arada ben kameramı açtım, bir göstereyim.
Aa aynen oynayamayız. Kanka oynayamayız.
Merhaba Eymen. Merhaba Nefes. Merhaba Muhammed.
Kanka şey açın.
Merhaba.
Bir şey açın oğlum Fatih, bir şey aç.
Oğlum hazır.
Açamıyorum ben. Bak olmuyor.
Ya Fatih olmuyor.
Tamam. Sen de tamam.
Hadi değiştir.
Görevim var kanka.
Değiştiriyorum.
Voleybolu aç.
Ya hayır, şunu açtım.
Elmas kapmaca.
Kanka görevim var.
Oğlum benim de görevim var bunda.
Hayır, star hediyesi veren görev.
Hani nerede?
Bak göreve tıkla.
Voleybol, voleybol, voleybol.
Ya oğlum ya bir dur.
Bu ne?
Bak. Bak sende şu var mesela.
Arkadaşlar Poco'mu aldım.
Bundan bir savaş kazanırsan star hediyesi veriyor.
Tamam hadi gidiyoruz.
Kanka ben şey, tam gol olacakken ulti atayım, topa dokunduğum için sayı olsun.
Ben Poco aldım.
Değil mi?
Ben Poco aldım.
Aa bir test zamanı. Şimdi tam bu gol yerken ben
Byron'u alalım mı?
tam gol yerken ben ulti atayım, topa dokunduğum için acaba top dışarı çıkar mı?
Bilmiyorum.
Sen Byron'u al çünkü o Byron destek veriyor.
Ben tiki aldım.
Poco'da.
Lan tik ne? Tik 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 tik.
Hayır, tik çok iyi oğlum. Elmas kapmaca oynarsın bir şu an çok güzel.
Allah.
Benim Poco'mda 21 var sadece. Bak.
Lan
Lan Fatih gitsene aga.
Ama ben tutuyorum.
Bak orada çiftleri var.
Fatih
Vur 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 vur. İşte bu. Tutamadılar, tutamadılar, tutamadılar. Aa.
Geri gelin, geri gelin, geri gelin.
Ha. Al yedik ya. Oğlum ölmeyin ölmeyin.
Ben aksesuar açamıyorum ya. Benim aksesuarım diye bir sorun var.
Git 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 git.
Hadi vur vur vur.
Çabuk.
Alın şunu.
Aferin aferin aferin. Çabuk koyacağım. Arkadaşlar hadi.
Ay çok Fatih şeye git, Fatih oraya git, Fatih oraya.
Ben de tutacağım. Ya Fatih Fatih yapma. Ya Fatih. Aga kaybetmeyin ya.
Ben de. Aa daha güzel bir şey biliyorum. Yeni gelen mod var, onu deneyelim.
Hayır hayır hayır, bu ne? Bak bu modu açalım. Vallahi çok güzel.
Bekle.
Surge kaldı.
Karakterimi değiştirecektim.
Kim aldı sen? Nefes sen mi aldın?
Ama
Oğlum niye çıkıyorsunuz ya?
Oğlum karakter değiştirecek mi?
Aha.
He.
Karlımı alırım. Ben Karlımı alırım.
Ha?
Karl'ı çok seviyorum oğlum.
Oğlum benim Karlı 10 rankım. Ben Karlı bir kere 15 rank yaptım.
Aa benim Karl'ım benim Karl 25 rank.
Bu arada sırf benim 10.000 kupalık hesabım çıktı. 10.000 kupalık. 10.000. Ve hiç kimse çalmadı.
Şey, telefonun şeyi bitti. Telefon değiştirdik ben.
Kanka hadi çabuk.
Arkadan
Fantastiko. Lan gidiyor. Dur ben giderim ben. Tamam. Aga ben suyu alacağım.
Hadi gidelim hadi gel.
Kurtardım kurtardım.
Helal helal. Ama onun da ultisi var kanka.
Kurtaramadılar, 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 kurtaramadılar.
Hop aldım.
Hadi Fatih.
Alıyorum.
Ya Fatih sen ona meşgul olma.
Meşgul değilim ama.
Al şunu bak.
Ben oynayabilir miyim?
Kanka adam ulti.
Ben oynayabilir miyim? Ben oynayabilir miyim?
Hayır.
Ulti kullanırsa ölüyor.
Evet işte. Kullanmasa da olacaktı belki.
Bekle. Bekle. Hyper şarjım dolarsa ilk takıma geçerim ben.
Hyper
Haykırıyor. Haykır diyor. Hay.
Ya git. Ya maymun git. Maymun git.
Rico.
Bana bak.
Ya git maymun git.
Ya artık ya.
Oha nasıl yok etti?
Kim?
Doğru.
Maymun. Maymun.
Yemin mi?
Evet maymun yok etti bizi.
Diğer etkinliğe geçelim. Oraya hiç oynamadım. Merak ediyorum.
Kanka hiçbir şey yok.
Ya ben.
Şey alsana.
Ya bunun zamanı gelmişti ya.
Bak bak.
Su.
Arkadaşlar
Bas.
Baz 11 seviye.
Kanka çok konuşmasak yani. Oğlum saate bakın, tam 3 bir dakika geçti.
Ben
Hadi nefes.
Aa ben bu modu biliyorum.
Aa çok güzel bu.
Evet.
harbiden lan. Oğlum bak ben bu modu biliyorum bak. Adamın topuna gidip alacaksın sen.
Biliyorum.
Biliyorum biliyorum oğlum biliyoruz herhalde.
Topu koruyun.
Ben koruyorum ben koruyorum.
Tamam. Koruyucu sensin Eymen.
Tamam. Ya oğlum ben top oynayamıyor. Biliyorum. Bizim topumuz daha alamadılar. Yani kafamızı. Tam koruyorum.
Ben koruyorum.
Hayır geliyor oğlum.
Alın bunu.
Çok sinirleniyor.
Hayır. Alacaktım. Topu alacaktım.
Ya ben bunu nasıl tutabilirim ya?
Döver mi?
Nefes at. Nefes topu at.
Orada
Gelme.
koşun. Hayır.
Yok ben.
Yes. Yes I do.
Kanka ben burayı çok başarılı bir şekilde koruyorum.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Git lan.
Gel buraya.
Ben öldürdüm. <laughs> Kim çaldım? Kim çaldım? <laughs>
Ya benim killerimi çalıyor.
Bana ne? <laughs>
At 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 at. Ronaldo.
Ronaldo kafasına.
Ronaldo gol attı.
Evet.
Ronaldo kafası.
Evet.
Tamam çok iyi, hepsini oyaladım Fatih. Hepsini senince oyaladım ben.
Hadi. Arkadaşlar ben buradayım.
Oh. Stu'yu öldürsene. Stu'yu öldür.
Evet.
Bilmiyorum diğer bölümden ne? Ha bundan oldu.
Aa!
Colt hadi güle güle.
Eymen birazcık ileri götür oğlum ya.
Oğlum ya.
Oha ben de öldüm.
Lan lan lan. Kim?
Nefes hadi.
Hadi.
Aferin.
Yes.
Süresi dolacak onun. Nefes olmaz.
Nefes mi ben?
Lan topu aldım. Alamadı oğlum.
Ben aldım.
Hayır.
Ama ben diğer takımınkini aldım.
Dur ben buraya koruyacağım. Oğlum ben çok başarılı koruyorum burayı. Muhammed görüyorsun değil mi ben burayı?
Yürü.
Attım.
Gol.
Çok işte.
Attım.
Takıma en çok ben katkı sağladım bence.
Evet çünkü sen koruyucusun. Bu arada çok iyi.
Oğlum
Çok ilerliyoruz, buna devam.
Ya Allah. Abi. Tek bir arkadaşlar bir dakika.
Hadi. He.
Fatih sana tek bir şey diyeceğim. Hani bir tane edit vardı ya senin öldürdüğün. Videoyu durdurmuş.
Ben de durdurdum ben de.
Ben de o zaman. Arkadaşlar başlattım diyor.
abi birazcık benim kupam düşük ya.
Evet. Muhammed de gelse arkadaşlar ama gelemez çünkü 3 kişiyiz. Dolu yani.
Bu arada böyle iyi gidiyoruz.
Evet. Ben zaten.
Eymen sen Eymen koru.
Aa ben Dynamite kalmışım, farkında bile değilim.
Kanka bakayım benim derdim.
Neyse dondurabilirim adamları.
Bir dakika lan ben burada saklanıyorum. Eymen sen git.
Yok ben buradayım oğlum.
Ben burada bak bak.
Sen git.
Benim burada hiç kimse göremez.
Beni göremezler.
Bir de adam.
Oğlum adamlar geldi.
Kameranın üstüne sivri.
Ya. Ya.
Aldı topu.
Ya. Al işte. Sağ sayayım belki. Öldürdüm. Ya aldılar ya. Aldılar. Kanka sen koru bence nefes.
Ben kaçtım. Kaçtım ben.
Ben onların kafasını almaya çalışacağım bu sefer. Hayır hayır hayır. Dur.
Aga kötüyken iyiydi ya.
Uy, bütün 12 kilo aldım ben.
Ben size koydum davayını başladı oğlum.
Kanka ben suyken iyiydim ya.
Kuş yapıyor. Lan hareket edemiyorum.
Oha bir de ulti attı ya manyağa bak.
Beyler beni de katın ya. Ben katılırım.
Nasıl kaçacak? Telefonu mu?
Oğlum 3 kişiyiz ama dolu.
Evet.
Tutumu alıyorum ben.
Hangi karakteri alayım? Önersenize bana.
Bir dakika. Ben önereyim bir dakika. Ben önereyim.
Öyle değil.
Dur ben de önereceğim, hayır. Ha, sen hangisisin? Ha, Fight.
Yok sonra.
Benim... Oha çok az Edgar.
Sen Edgar olsun mu? Evet.
Benim de Pokemon seviye. <laughs>
Bana en kötüsü ne söyleyeyim mi?
Benim Edgar bir seviye lan.
Hiper şarj var ya. Hiper şarj burada çıktı bak. Ücretsiz hiper şarj.
Ay bak çok iyidir kesinlikle çok iyi.
Ha.
Hadi. Oo nefes yine kendi almış.
Kanka soyguna girin kesinlikle soyguna girin.
Ay.
İstersen Jesse'ye de ya.
Jesse ile şey Tarantino koy hiper şarj.
Jesse'nin Hypercharge var mı affedersiniz?
Var. Bende var.
Var. Sen de.
Ben de
Bende de var.
Hayır, Hypercharge'ını açabiliyor musun? Hayır. Sen de Hypercharge'ını açabiliyor musun?
Evet.
Aç hadi hadi göster.
Açtım.
Hazır.
Ben açabiliyorum.
Aga şu yarık ne biliyor musun?
Biliyorum, merak kaybı.
Kendi tabii.
Evet.
Ha?
11 dakika olmuş bu arada benim video.
Benim videom 9 10.
Bu turda atabiliriz belki.
Kanka nefes Fatih abi. Lan sen bir seviye mi?
Evet, yo bir seviye değil.
Çok.
Çok az, çünkü çok az canı var da.
4 seviye.
Kolaydı.
Güzel aldı.
Çok iyiyim ya.
Oğlum ben de çok mu?
Kolaydı.
Aç sen de şeyi aç.
Lan! Aa nefesmiş. Ben de
Şaka şaka kolaydı.
ben koruyorum yine. Bekçiyim ben.
Açtım bile.
Nefes senin için dondurdum.
Helal be. Bak hop.
Topla birlikte mi açıyor lan o?
Gel buraya gel.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım bu tur ya. Bu tur hiçbir şey
2
Arkadaşlar bugünkü
yapmadım ben.
kill aldın sen 2 kill aldın.
videomuz bu kadar.
2 kill.
Güle güle.
Ben bugün kapatmıyorum daha arkadaşlar.
Bizi izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Güle güle.
Bay bay. Arkadaşlar ama ben daha kapatmadım.
Tekrar oyna deyin. Tekrar oyna deyin. Ya Eymen çıkma.
Aga yanlışlıkla çıktım.
Tekrar oyna diye. Bu takım şu an iyi.
Değiştirmeyelim çünkü.
Arkadaşlar ben videoya devam. 11 dakika.
Destansı mı çıkardın?
Ben çıkarım.
Oy Eymen'i izlemekten karnım durdu yemin ederim.
Karnım mı durdu?
Aa bu arada ben Pem çıkardım. Pem de alabilirim.
Hem
Ya alma ya, pem alma.
Ben çok iyi bu arada.
Pem 7 seviye.
Tamam.
Çünkü destek veriyor ya canda.
Ama alma.
yok da ben koltuğun hypercharge'ı da yok. Hemen hypercharge.
El Primo biz yenildik.
Oğlum ben de 93 elmas.
Yenildik.
Hayır yenilmedik. Ben kalede varken bir şey olmaz.
Kanka affedersiniz de forvetleri yapıştır gittim bile
Ulti doldurdum tamam. Hayır 8 bit. Kanka ben biraz gitmiş olabilirim. Kanka ben gittim.
Ya!
Öldürdüm. Öldürdüm. 256 canım var.
Kolaydı. Hadi yolla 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 bana.
Aa, tam atacakken.
Bekliyorum, bekliyorum.
İndirdim tam tam uzaklaştırdım.
Hem de dakikayı tekrar yeniledim.
Allah bir sürü şeyler. Ne yapıyorsun sen ya?
Gel. Gel.
Koruyorum, koruyorum, koruyorum.
Oo, adamlar çok pis koruyor kaleyi.
Kanka isterse kaleye Terbiye odası gibi gidek mi lan? Üçümüz birlikte gidelim.
Bir dakika. Frank'i dondurdum.
Dur ben gidiyorum.
Arkadaşlar.
Hayır hayır.
Allah seni bildiğini gibi.
Hayır koyacağım koyacağım.
Sen. Dondur Frank'i yine.
Ya 8 bit var.
Hadi. 8, 7.
Tamamdır. Evet. Uf.
Nice.
Hayır öleceğiz. Kalede hiç kimse yok.
Allah dondum. Dondum imdat.
Kalede hiç kimse yok.
İmdat.
Tamam.
İmdat.
İmbatın gücü. İmbatın gücü lan. İmbatın gücü. Sana bir şey 100 milyar trilyon trilyon trilyon. Aa, vura vura vura. Oğlum ne yaptın lan? Fatih, Fatih, Fatih yallah.
Yolladım.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.